Cinsellik ülkemizde büyük bir tabu. Geçenlerde soru cevap yaparken en çok karşıma çıkan soruyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tuba Hanım, evlilikte cinsellik biter mi? Evet, biter. Nasıl mı? Sadece biz evliliğin bitmesini boşanmak gibi düşünüyoruz ama boşanma olmadan da aslında evlilik bitebiliyor. Nasıl mı? Duygusal anlamda. Şunu unutmayın sevgili dostlar. Bir ilişkiyi, evliliği tutan en önemli kriterlerden biri cinselliktir. Ve evliliğin yüzde yetmiş beşini cinsellik oluşturuyor yapılan araştırmalara göre. Bunun sebebi de şu, bedenler uzaklaştıkça ruhlar da uzaklaşıyor. Ve bu sefer duygu besleyemediğimiz, bir şey hissedemediğimiz birine karşı tabii ki ister istemez sevgi dolu davranışlar ve tavırlar sergileyemiyoruz. Sergilemekte zorluk yaşıyoruz. Hırçınlaşıyoruz. İnsanın doğasında vardır bu. İnsan sevilmediğini, değer görmediğini hissettikçe, yok sayıldığını gördükçe hırçınlaşır. Pençelerini çıkarır. Karşı tarafa kendini kötü hissettirmeye çalışır. Çünkü der ki o bana kendini kötü hissettiriyorsa ben de ona kendini kötü hissettireceğim. Şimdi biliyoruz ki bizim toplumumuzda cinsellik tabu olarak bizler büyüdük. Kız, erkek çocuk hiç fark etmez. Birçok bilgiden, öğretiden yoksun kaldık. Erkekler arka tarafta bir şekilde, erkek çocuklar bir şekilde öğrendi. Bunlar normal karşılandı. Ama kız çocukları için ne yazık ki aynı şey geçerli olmadı. Erkek çocukları evet doğru, yanlış, eksik ama arka planda en azından bir bilgi vardı. Kötünün iyisi gibi düşünebilirsiniz. Ama kız çocukları ne yazık ki cinselliği, cinsel hayatı tamamen evlendiğinde öğrenmek durumunda kaldı. Yani bu, bu bilgiye maruz kaldı. Şimdi arka tarafta büyüklerin söylediği korkular var, dayatmalar var, tabular var. Kız çocuklarını tükaka gibi anlatıldı cinsellik. E ister istemez evlilikteki cinselliğin bitme sebeplerinden en önemlisi de gerçekten cinselliği bilmeyişimizden kaynaklanıyor. Bu, bu önemli konu. Bu konudan e, bugünkü konuyla birlikte bir giriş yaptık. Cinsellikle alakalı da ve e, konuşamadıklarımızı, utandıklarımızı ve bilmediğimizden kaynaklı yaptığımız yanlışlar, bilinçsizce yaptığımız yanlışlar, yaşadığımız durumlar, maruz kaldığımız olaylar olduğu için bu videodan sonra artık sevgili dostlar cinselliğe dair tabuları birlikte yıkacağız. Nasıl mı? Öğreneceğiz. Şimdi konumuza geri döneyim. Bunun da bir noktada da müjdesini vermek istedim sizlere. Cinsellik evlilikte biter. Neden? Şimdi bir noktada bizler Kadınlar şunu bekliyor partnerlerinden. Önce duygu. Kadınların mekanizması, doğası farklıdır. Önce sevgi görmek ister. Önce gerçekten düşünülmek ister, ilgi görmek ister. Erkekler tamamen cinselliğe odaklı gibi düşünebiliyorlar kendilerini. Erkekler için duygulardan ziyade daha çok e, sonuç odaklıdır erkekler. Kadınlar süreç odaklıdır. E, cinsellikte erkekler sonuç odaklı olunca hemen cinsellik yaşamak istiyor. Ama kadınlar süreç odaklı olunca erkeklerin bu istekleri ve beklentileri karşısında ciddi anlamda rahatsızlık duyuyorlar. Bu yüzden diyorlar ki yorgunum, canım istemiyor, bugün çok yoruldum ya da yatağa girdiğinde arkasını dönüp yatıyor. En önemli noktaya gelelim. Hatta yatağa girip arkasını dönüp, dönüp uyumak da değil artık mesele. Şu anki gündemde çiftler yataklarını ayırdı. Hatta odalarını ayırdı. Farklı odalarda yatıyorlar, uyuyorlar. Farklı şekillerde, yani aynı odada bile bulunmuyorlar. E şimdi biz videonun başına ne demiştik? Bedenler uzaklaştıkça ruhlar da uzaklaşıyor. E şimdi bir cinsellik yaşayabilmemiz için önce bir duygu alışverişinin olması lazım. Partnerlerden biri de bu cinsel ihtiyacını karşılayamadığı zaman, kendini kötü hissettiği zaman tabii ki ne oluyor? Bu ihtiyacını dışarıda karşılamaya çalışıyor ve bunu da kendince haklı sebeplerle açıklıyor. Bu yüzden önce doğru ilişkiyi kurmayı öğrenmemiz şart evlilikte. Bunu bilmediğimiz zaman tökezliyoruz. Yani illa evli olmanız, işte e, bu noktada imzayı attık, evlendik, bitti demek değil de evliliğin gerçekten hakkını vermek gerekiyor. Nasıl mı? Size şunu çok açık ve net söyleyebilirim. Çift terapilerinde danışanlarıma verdiğim ilk davranış ödevlerinden biri, lütfen aynı anda yatağa girin, birlikte uyuyun, sarılarak uyuyun. Yani temas edin. Bizler birbirimize temas etmedikçe temas etmediğimiz birini sevemeyiz, özleyemeyiz, arzulayamayız. Ona karşı şehvet duygusu duyamayız. Bu yüzden öncelikle evlilikte yatakları ayırmak değil. Yataklar tabii ki de bir olacak, olması gereken bu ve kesinlikle ten teması ederek uyumamız gerekiyor sevgili dostlar. İster sarılarak, ister bir şekilde el ele tutuşarak, yani dokunarak uyumamız gerekiyor. E bu noktada zaten yavaş yavaş o duygusal olan boşluğu bizler doldurdukça e ne olacak sonrasında? Yakınlaşma olacak. Yani ruhlar da yakınlaşacak. Ama evlilikteki cinselliğin bitmesinin en temel noktalarından biri de erkekler. Erkeklere önce sesleniyorum. Lütfen eşlerinizin ruhlarını okşayın. Öncelikle duygusal olan beslenme kanallarını doyurun. Önce güzel sözler söyleyin, iltifat edin, onlara onu sevdiğinizi söyleyin. Bir kere onlara çok değer verdiğinizi hissettirin. Sadece bu temas etmeden önce bir belki bir konuşmanızla olur, bir ses tonunuzla olur, bir üslubunuzla olur, bir bakışınızla olur. Ortamda öyle bir bakarsınız ki sevginizi ona çok net bir şekilde gösterirsiniz. Ya da ona bir canım deyişiniz vardır, o bunu yoğun bir şekilde hisseder. Hani laf gelişi bir canımdan, aşkım, bir tanemden bahsetmiyorum.
Dolu dolu, hissede hissede bunu karşı tarafa aktarmanızdan bahsediyorum. Yani şefkat duygusuyla. Bunları yaparsak inanın bana zaten karşınızdaki kadın bu duyguyu alacak. Bu duyguyu aldığında da sizinle daha çok ilgilenmeye başlayacak, hemhal olacak. Dediğim gibi kadınlar süreç odaklı. Yani duyguyu hissetmek ister. E zaten siz onların duygu depolarını doldurduğunuzda onlar da karşılıklı bir şekilde sizler birbirinizi doyurma noktasına gelebileceksiniz. O tutku, şehvet, gerçek anlamdaki cinsellik yaşanmaya başlayacak. Ama öncesinde lütfen birbirimizin ihtiyaçlarını giderelim. Birbirimizi kesinlikle cezalandırmayalım. Evlilikte cezalandırmalar da, ebeveynce tutumlar sergilemek de ne yazık ki ilişkiyi çok ciddi bir şekilde aşağılara çekiyor. Bizim bunlar asla istemediğimiz ve kaçındığımız durumlar. Ve anlayışlı olalım. Birbirimizi dinleyelim. Bizler birini dinlemeyi ona hak vermek olarak düşünüyoruz ve öyle algılıyoruz. Asla bu değil. Gerçekten onun gözünün içine bakarak, onu can kulağıyla dinleyerek, onu dinledikten sonra da gerçekten anlattıklarından nasıl bir çıkarım yapıyorsunuz? Yani sana bunu anlatan sevdiğin adamın veya kadının senden neye duymaya ihtiyacı var? Ben söyleyeyim, çoğunlukla anlaşılmak istiyoruz. Sadece anlaşılmak bile büyük bir destek veriyor. Ya evet ama sen de kafana çok takıyorsun. Aman sen de bunlara çok takılıyorsun. Değil. Mesele kesinlikle bunlar değil. Zaten bunu bize arkadaşımız söylüyor. Annemiz, babamız, çevremizdeki insanlar söylüyor. Ya da belki de bunu ben kendime söylüyorum. Evet çok takılı kalıyorum diyorum. Ama mesele takılı kaldığımı duymak değil. Evet ben takılı kalmışım ve senin tarafından takılı kaldığımı belki anlamanı istiyorum. Çok basit bir mesele. Yani bu kadar dolandırmaya, kafamızı karıştırmaya hiç ama hiç gerek yok. Ne yapıyoruz? Bedenleri ve ruhları yaklaştırmak için toparlayacak olursak birbirimize anlayışla yaklaşıyoruz, sevgiyle yaklaşıyoruz ve kesinlikle o yatağa uyumadan önce birlikte giriyoruz. Sarılarak uyuyoruz. Neden? Önce bedenler yaklaşacak ki sonra da, yani önce affedersiniz ruhlar yaklaşacak ki bedenler yaklaşabilsin. Bunu da burada unutmayalım. Cinselliğe dair, cinsel hayata dair merak ettiğiniz, ya Tuba Hanım ben bunları aslında çevreme de sormaya utanıyorum, çekiniyorum. Bu işler nasıl olacak ama bilmiyorum, bilmeye de ihtiyacım var. Her zaman da sizin dediğiniz gibi bilgi güçtür diyerek yola çıkarak sormak istediğiniz ne varsa aşağı soru kısmına sorularınızı bekliyorum. Bu konunun devamı gelecek sevgili dostlar. Kendinize çok dikkat edin. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.